Antibiyotikler her derde deva sihirli ilaçlar olarak görülür. Ama doktorlar yaptıkları uyarıda antibiyotiğin her zaman doğru ilaç olmadığını vurguluyor. Gereğinden fazla antibiyotiğe başvurmak, bazı bakterilerin bu ilaca karşı direnç kazanmasına neden olabiliyor örneğin. Ve bu giderek artan bir sorun haline geliyor.
Well, we know resistance is on the rise, and it is to do with how antibiotics are used.
Antibiyotiğe karşı dirençli bakteriler giderek çoğalıyor. Bu antibiyotiklerin kullanımı ile ilgili bir sorun.
Used when they're not needed, stopped early, so they can develop resistance.
Gereksiz yere kullanmak ya da erken bırakmak yanlış. Böylece bakterilerin direnci artıyor.
We are seeing increasingly cases of TB where they have multi-drug resistance and very difficult to treat.
Tüberküloz vakalarındaki artış da bunun bir sonucu. Bakterilerde birçok ilaca karşı direnç artmış ve tedavi zorlaşmış durumda.
And there could be the possibility that in my old age I go for a hip replacement and get some infection and I can't be treated.
Başka bir hastalık için hastaneye gidip orada enfeksiyon kapma ve tedavi edilememe sorunu da gündeme geliyor.
That's not a nice future.
Bu da parlak bir gelecek değil bizim için.
Hastalara antibiyotik konusunda bilgi vermek için yeni bir broşür hazırlandı. Örneğin soğuk algınlığı ve grip gibi virüslere bağlı hastalıklarda antibiyotiğin işe yaramayacağı anlatılıyor bu broşürde. Doktorun antibiyotik verdiği durumlarda ise tedaviyi yarım bırakmamak ve paket bitene kadar antibiyotik almaya devam etmek çok önemli. Bilim insanları yeni mikroplara karşı ilaç geliştirmek için sürekli çalışma yapıyor. Doktor tavsiyesiyle kullanıldığı sürece mevcut antibiyotikler hayat kurtarmaya ve daha uzun süre etkili olmaya devam edebilecek.